Yeni bir tarih yazacak, yeni bir başarıya imza atacak diye ümit ediyorum ve bu heyecanı bu salonda görüyorum. Ben şöyle cevaplandırmak istiyorum. Birinci önceliğimiz bu millete hizmet etmek ve orada ikame etmek. Davamız bu vatanımızı sorusunun cevabı da evet, biraz önce söylediğim gibi teşkilatlarımızın tüm kademelerindeki bir saatte anlatmak istediklerimi anlatmaya gayret edeceğim. O teşkilatçılık kurallarını ve ilkelerini özümseyerek tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Aldığımız kapılarda hakaretler görmüştüm. Ama hiçbirini pes etmedim. Tüm bu karşı koymalara rağmen ben pes etmedim. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan her türlü fedakarlığa katlanmak zorunda kalmıştım diye anlatacağınız hayat hikayeleriniz olacak. Bugün İzmir'imizde Genel Merkez Ar-Ge ve Eğitim Başkanlığımızın organize ettiği ve il başkanımızın da burada koordinesini yaptığı İzmir'in 3 kademe il yönetimleri ve 30 ilçemizin 3 kademe ilçe yönetimlerinin katıldığı ve dünden bu yana devam eden eğitim toplantısı, Teşkilat Akademisi eğitim toplantısını gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki 2023 seçimlerine teşkilatlarımızın daha bilinçli ve daha eğitimli bir şekilde çalışmalarını sağlamak amacıyla yapılan bu toplantılardan sonra inanıyorum ki Türkiye genelinde 1,5 milyonu aşkın teşkilat mensubuyla birlikte saha çalışmalarında tüm kademelerimizle birlikte, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, il ilçe teşkilatlarımızla, belde, mahalle ve sandık teşkilatlarımızla, kadın kollarımızda, ana kadememizde, gençlik kollarımızda bir bütün halinde inşallah yeni zaferlere imza atmak için kolları sıvayarak bu çalışmaları sürdürüyoruz ve sürdüreceğiz. Öncelikle bugün İzmir'imizde çok coşkulu ve salonda motivasyonun en yüksek zirvede olduğu bir toplulukla karşılaştım. Bundan son derece mutlu oldum ve il başkanımızı nezdinde bütün teşkilatımızı, ekibimizi kutluyorum. Gençlerimizden, kadınlarımızdan ve tüm teşkilat mensuplarımızdan bu motivasyonun eksik olmamasını temenni ediyorum. İnanıyorum ki bu toplantılardan sonra daha motive olmuş bir teşkilat yapısıyla inşallah seçimlere hazırlanarak yeni bir zaferi hep birlikte milletimize müjdeleyeceğiz, milletimizle buluşturacağız.
Gelmiş gelmiş çıkacak.
Gelmişken bir selam vereyim, öyle ayrı. Peki, hayırlı günler arkadaşlar.